Değerli izleyenler, Balıkesir ilinin tek İYİ Partili belediyesindeyiz. Yanımda Susurluk Belediye Başkanı Sayın Nurettin Güney var. Nurettin Bey, çok önemli bir konu var gündemde.
Evet.
E, meclisinizden bir AK Partili e, üyenin meclis üyeliği düşürüldü. E, devamsızlık nedeniyle sanıyorum. Açıklamayı sizden rica ediyoruz.
Evet. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, şimdi Susurluk Belediye Başkanlığı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin İYİ Partili Belediye Başkanlığı'dır. Bizim Susurluk Belediye Başkanlığı'nın, net söylüyorum, siyasi parti ismi İYİ Parti'dir. Şimdi insani tavır olarak da bir siyasi partiye, bir belediye başkanlığına evraksız, bilgisiz, hakaret, aşağılama, ip gibi söylemler hiçbir devlet adamına, hiçbir kişiye, hiçbir insana yakışmaz. Bu bir, bir, bir kere. Susurluk Belediyesi'nin devletine bağlı, hukuka saygılı, adaletin her alanında temsilcisi bir belediye başkanlığıdır. Susurluk Belediyesi bugüne kadar halkına hizmette bütün personeliyle gece gündüz çalışan, üreten, yenilikler yapan, katkı sağlayan, katılımcı, halkıyla bütünleşmiş bir belediye başkanlığıdır. Şimdi gelelim meclis üyesi konusuna. Belediye başkanlığı, idarecilik öyle bir vasıf ister ki hamaset barındırmaz. Doğruluktan ayrılmaz. En doğru kararı araştırmasıyla, belgeleriyle somut bir şekilde tespit eder ve kararını verir. Şimdi tabii ki meclisimize tutanaklarda da sizlere arz edeceğim. Belediye meclis çalışmalarını açarken saatinde gelmeyen meclis üyesini dahi bekletmişimdir. Gelmesiyle ilgili koordine yapılmıştır ve Susurluk halkına hizmet alanı olan Susurluk Belediye Meclisi'nin bütün siyasi parti meclis üyelerinin de katkısıyla çalışmasını canı gönülden istemişimdir. Ben isterim ki muhalefetiyle, iktidarıyla belediye meclis üyelerimiz halkımıza katkı sağlasın. Yenilikçi, halkına faydalı yeni yeni projeler üretsin.
Çünkü halk bizlere öyle bir yetki veriyor ki, diyor ki alın diyor bizim cebimizdeki parayı, alın teriyle kazandığımız parayı alın, bizim adımıza kullanın diyor. Şimdi bu düşünceyle oluşturulmuş bir sistemde seçilmişler mutlaka halkına dürüst, katılımcı ve ilgili alakalı bir çalışma sistemini ortaya döksün isteriz. Şimdi tabii ki ben seçilmiş bir meclis üyesinin asla ve asla düş- düşürülmesini istemem. Burada ayrıntılı bir şekilde evet bir madde yazıyor. Bakın yani belediye meclis üyeleriyle ilgili yönergede şu yazıyor. Özürsüz veya izinsiz olarak arka arkaya üç birleşim günü veya bir yıl içinde yapılan toplantıların yarısına katılmayan üyenin üyeliğinin düşmesine savunması alındıktan sonra üye tam sayısının salt çoğunluğuyla karar verilir diyor. Kanun bu. Şimdi ben bunu tabii ki bir meclis oturumunda bizim İYİ Parti meclis üyemiz bir önerge verdi. Biraz önce dediğim gibi meclise saygımız sonsuz. Çünkü bu meclis üyelerimiz halkın iradesiyle seçilmiş insanlarımız. Her türlü önergesi bizim için araştırmaya değerdir. Meclis toplantısı esnasında önerge gelmiştir. Meclise gündeme alınması ile ilgili oylama yapılmıştır ve gündeme alınmıştır. Biraz önce okuduğum kanun doğrultusunda izinsiz ve özürsüz olarak üç defa arka arkaya geldiyse, gelmediyse meclis üyeliği düşülüyor. Bunun yanında bir yıl içinde yapılan toplantıların yarısına katılmayan üyenin üyeliğinin düşmesine savunması alındıktan sonra. Şimdi ben tabii ki bu önergeden sonra bu durumu ayrıntılı bir şekilde inceledim. Arkadaşımızın annesinin rahatsızlığı ve Covid ile ilgili bir problemi olduğu için ben mecliste çekimser oy verdim. Meclis üyelerim her zaman, Susurluk Belediyesi'nin meclis üyelerim her zaman kanaatlerinde özgür davranmak durumundadır. Bunun sebebi de şudur. Yaptığı oylamada evetse yanlış bir şeyden dolayı hukuki olarak meclis üyemizi bağlar. Biz meclis görüşmelerinde konuyu arkadaşlara anlatırız.
Bu arkadaşlarımız gerekli çalışmayı yapar. Her türlü araştırmayı yaptıktan sonra evet hayır oyu verme kendi iradelerine kalmıştır. Ki benim bütün meclis üyelerine, bütün komisyona, bütün encümen üyelerine talimatım şu olmuştur. Susurluk halkının menfaatine, yararına olan her şey bizim için makbuldür. Devletimizin, milletimizin, halkımızın faydasına en ufak bir tereddütü olan bir konu varsa encümen, meclis, komisyonlarda kesinlikle kabul edilmesin diye talimatım vardır. Susurluk Belediyesi bu prensipler doğrultusunda idare edilen bir belediyedir. Bunu özellikle bildiriyorum. Şimdi bahse geçen arkadaşımız bizim aile dostumuzdur. Arkadaşımızdır. Beraber selamlaştığımız, cuma namazına gittiğimiz veya işte e, muhabbet ettiğimiz arkadaşımızdır. Partisi değişik olabilir, hiç önemli değil. Biz kimsenin, hiçbir arkadaşımızın hizmet alanındaki konusuyla ilgili bir yargıya varmak için onun kişiliğiyle oynama durumunda değiliz. Evet, bu arkadaşımız önümdeki listeye göre iki bin on dokuz yılında altı oturum ve bileşimle ilgili on iki toplantısı yapılmış, dokuzuna katılmış, üçüne katılmamış. iki bin yirmi yılında on toplantı yapılmış, altı bileşim yapılmış, bunların on tanesine katılmamış. iki bin yirmi bir yılında on bir, on bir olağan toplantı, iki olağanüstü toplantı yapılmış. Toplam on üç toplantının yedi tanesine katılmamış. Bunun yanında bileşimleriyle toplantı üçte bileşim yapmışız. on altı toplantının sekizine katılmamış. Şimdi burada arkadaşımızın dört izin, iki bin yirmi bir yılı için söylüyorum. dört izin, iki mazeret, bir de Covid rahatsızlığı. İşte bu Covid rahatsızlığından dolayı şu anda gerekli görüş, görüşmeleri yapıyoruz. Müfettişlerle, Danıştay'la, bakanlıktan görüş şu anda yeni geldi. Bununla ilgili çalışma yapıyoruz. Biz biraz önce söylediğim gibi hassas konu olarak tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanı ve İktidar Partisi'nin düşüncesi, Büyükşehir'de bir kişi AK Parti'den meclis üyeliği, Büyükşehir Meclis üyeliği düştüğü anda orada üstünlüğünü kaybediyor. Bunun için bu hassas bir konu. Fakat biz ne olursa olsun Devletimizin bizim için bakanlıklarımıza bağlıyız. Bakanlığımızdan görüş aldık. Bununla ilgili gerekli çalışmaları yapıyoruz ve en son karar en doğrusu çıkması ile ilgili ne gerekiyorsa onu yapacak. Belediye başkanlığı sorumluluğu, devlet sorumluluğu adı altında, ilçe halkının sorumluluğu adı altında en doğrusu neyse onu yapacak. Bu konu son derece siyasete alet edilmemesi gereken bir husus. Ben Deniz dahil seçilmişler Susurluk halkına hizmet konusunda samimi davranması lazım. Yani bu devamsızlıklar gerçekten çok şeydir, yanlıştır. Size bir oturumdaki tavrımızı anlatmak istiyorum. Yani okumak istiyorum burada. Bu meclis tutanağından olan bir konudur. Evet. <clears throat> Susurluk Belediye Meclisi'nin değerli üyeleri. Ocak ayı olağan meclis toplantısına hoş geldiniz. İlçemiz, meclis, meclisimizde ekseriyet vardır. Saadettin Bey aramızda değil, izin dilekçesi mevcut değil. Henüz elimize ulaşmadı. Meclis üyesi. Oylayalım başkanım, izinli sayılmasının izin dilekçesi mevcut değil. Bir dakika daha bekleyelim dilekçeyi. Koordine ediyoruz burada. Yani bekletiyorum. Arkadaşımız gelsin diye. Başkanım neyi bekliyoruz? Meclis üyelerimizin hepsi seçilmiş insanlar. O yüzden hepsi bizim için değerli. O yüzden bekleyelim son dakikaya kadar. Bu da benim söylemim. Başkanım bu iki arkadaş toplantıların çoğuna katılmıyorlar. Zaten ki biz bunları dilekçeleri olmamasına rağmen çoğu zaman izinli saydık. Biraz da meclise saygı. Meclis girişinde konuşma metnini tutanaklardan sizlere okudum. Yani bizim kimsenin meclise gelmesin, düşürelim, o bir diye bir tavrımız asla ve asla olamaz. Bu bize zaten devlet adamlığına yakışmaz. Şimdi ben tabii ki basında, yayında bana atıyorlar. Allah yolunda, doğru bildiğim yolda sonuna kadar yürüyeceğine yemin etmiş bir asker şahsiyetiyim. Devletine, milletine. Namusu şerefi üzerine devletine, milletine bağlı olarak çalışacağına, hizmet edeceğine yeminli bir kişi olarak söylüyorum. Hiç kimse Susurluk halkının temsilcisine, ki bana söylenen Susurluk halkına söylenmiştir, Susurluk halkına da söylenen bana söylenmiştir. Bizim devlet anlayışımız da budur.
Ne benim partimi aşağılayacak bir tarz insanına, insana yakışır, ne de bilmeden, evraklara ulaşmadan bir yargı ortaya dökmesi hiç kimseye yakışmaz. İşte dediğim gibi hükümetimizin bakanlığına müracaatımız buradadır. Görüş gelmiştir. Bununla ilgili hukuki ve idari olarak toplantıları yaptıktan sonra net karar vererek gereğini yapacağım. Teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Başkanım, başkanım bakanlık görüşü geldi dediniz.
Evet.
Bakanlık görüşü nedir? Ne doğrultuda?
Şimdi şöyle onu şöyle rahatsızlıkla ilgili insani bir e, yetki, tamam mı? Kullanma ile ilgili bir açık kapı var. Onunla ilgili e, danışarak, yine aynı şekilde danışarak kararımızı vereceğiz. Yani neyse en makbulü insani olarak, bakın siyasi olarak asla düşünmüyorum. İnsani olarak neyse doğru, kanuni olarak neyse doğru onu yapacağız.
Şubat meclisine tekrar mı gelecekmiş?
Evet.
Yani işte e, dedim ya, şu anda çalışmada karar vermiyor, vermedim daha, karar vereceğim.
Evet.
Evet.
Değerli izleyenler, şimdi Sayın Başkan'ın yanındayız ve bu e, meclis üyesi düşen arkadaşın ismini de verelim. Sayın e, İbrahim e, Dürmüş, e, AK Parti üyesi. Fakat başkan diyor ki ne Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ndeki denge diyor beni ilgilendiriyor, ne e, buradaki meclisteki denge beni ilgilendiriyor. Ben insani bakıyorum, asla siyasi bakmıyorum olaya. Son kararı da vermedim. En doğru kararı vereceğim diyor. Asla bir kasıt yok diyor. Asla siyasi, politik bir e, düşünce yok bu konuda diyor. Anladın mı?
Tabii kesinlikle, kesinlikle böyledir.
Özet olarak bu. Evet.
Çünkü ben inanıyorum ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin adaleti her şeyden önce genel anlamda milletimizin güven kaynağı olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla e, herhangi bir e, partizanlıkla, siyasi bir kurnazlıkla, bakın net söylüyorum, siyasi bir kurnazlıkla hareket etmemiz mümkün değildir. Çünkü biz devletimizin, milletimizin ahenkli olmasından yana bir düşüncedeyiz. Benim partimin, İYİ Parti'nin en büyük niteliği devletine, milletine bağlı, hiçbir şekilde iç ve dış düşmanlarla ilgili bir yandaşlığı olmayan, bütün halkı kucaklayan, siyasi görüşü ne olursa olsun herkesi kucaklayan bir parti anlayışımız var bizim. Ben bugün bir açıklamada dediğim gibi bir e, yetkili, yetkili değil, ip söylemi yapmış, e, işte Susurluk'ta ahlaksızca demiş, partizanca demiş. Bunu şiddetle hem kınıyorum hem de reddediyorum. Çünkü Susurluk halkına bu şekilde hitabet eden ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin devletçi, Atatürkçü, milliyetçi partisine farklı bir yakıştırma yapan hiç kimse insani bir duyguda olamaz. Yani önce insan olacağız. Önce insanlık.
Evet, yasa ve yönetmelikler neyse onu uygulayacağım diyor Sayın Başkan.
Evet. Tabii tabii. Kesinlikle.
Başkanım biz daha güzel bir konuya geçelim. <laughs> Biraz tatsız bir konu bu.
Evet.
E, teknolojik sera konunuz var galiba. Bu konuda bir e, ihale aşamasına gelindi mi? E, bir bilgi rica ediyorum.
Evet. Şimdi e, bu konuda meclisimizden yetki aldık. E, encümenimizden ve S P K'dan, yani fiyat e, belirleme firmasından e, belirli bir e, bedel e, tespit ettirdik ve buna göre Mart on beşte Allah nasip kısmet ederse ihalemiz yapılacak. E, resmi gazetede yayınlandı. E, ihalelerimiz de naklen yapılmaktadır. Her şey açıktır. Hiçbir gizlilik, hiçbir e, yani Susurluk Belediyesi'nde hiçbir böyle e, soruya muhatap olmayacak şekilde şeffaf bir şekilde ihalelerimizi yapmaktayız.
Şeffaf her şey.
E, askıya da geçiyor zaten. İtiraz olmadan bu işlerin hakkından geliyoruz. Allah'a şükürler olsun.
İhale bedeli nedir? E, nerede yapılacak?
Şimdi onları şartnamelerde yayınlandık. Resmi gazeteden herkes buna ulaşabilir.
Yer neresi efendim?
Yer e, Ilıca Boğazı'nda Kepekler mevkiinde e, yüz yirmi sekiz dönümlük e, bir arazi. Burada inşallah çok güzel. E, çünkü e, bildiğiniz gibi üretime muhtaç bir e, beldeyiz. E, işte halkımızın ihtiyacı olan tarımsal faaliyetlere önem verme durumundayız. E, seracılık da son derece önemli bir e, üretim alanı. E, hastalıklardan daha iyi korunma ile ilgili. Tabii bu üretim doğal olacak. Yani sağlıklı olacak. İlaçlı değil. E, özellikle buna dikkat ediyoruz. İnşallah hayırlısı olur.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Sıcak su kullanılacak mı başkanım?
Sağ olun. Efendim?
Sıcak su kullanılacak mı bu serada?
Şimdi bununla ilgili e, ilerideki tadilatlar e, nasıl olacaksa, ama şu anda teknolojik sera. Yani e, bizim ihalemiz teknolojik sera.
Teknoloji üzerine.
Daha sonra çalışmalarda e, işte izinlerle olacaksa olacaktır.
Evet. Başkanım çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Başarılar diliyoruz çalışmalarınıza. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Susurluk Belediye Başkanı Sayın Nurettin Güney ile beraberdik. Hoşçakalın.